Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Son zamanlarda ortalığı kasıp kavuran döner tarifiyle geldim. Bu videomu izlemeden sakın denemeyin. Çünkü iddia ediyorum en iyi tarif burada. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Bir tane kuru soğanı rendeleyelim. İsterseniz benim gibi bu şekilde rendeleyebilirsiniz veya rondoya çekip iyice püre haline getirmeniz lazım. Ben sadece suyunu değil bütün olarak kullanacağım. Ama söylemiş olduğum gibi iyice püre olmuş olması gerekiyor. Üzerine 500 gram orta yağlı kıymamızı alalım. Dönerimizin lezzetli olması için baharatları, malzemeleri çok çok önemli. Bir yemek kaşığı şöyle dolu dolu yoğurt, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ve yarım çay kaşığı karabiber. Şimdi size bir püf noktasını vereceğim. Bir çay kaşığı karbonatı alıp üzerine şöyle çeyrek limonu sıkalım, ekleyelim. Dönerimiz şöyle köfte gibi değil, et döner gibi olacak. Bunu mutlaka deneyin. Bu tarifin püf noktası, normalde köfteyi elimizle yoğururuz ama bu döneri yaptığınızda elinizde değil, ya mutfak şefinde veya benim gibi mutfak robotunda yapabilirsiniz. Çünkü iyice çekilmesi gerekiyor. Aksi takdirde şöyle köfte lezzeti alırsınız. Bu arada zeytinyağı eklemeyi unutmuştum. Hemen 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı ekleyip ve çekmeye devam edelim. Evet, dönerimiz hazır. Vermiş olduğum püf noktalara lütfen dikkat edelim. Hemen kontrol edelim. Bakın gayet güzel oldu. İstediğimiz kıvam bu. Yani sürülebilir bir kıvamda olması lazım. Hemen buzdolabına kaldırıp şöyle bir 10-15 dakika kadar dinlendirelim. Bu ölçülerle ister 2 tane, isterseniz daha küçük pişirme kağıdıyla 3-4 tane çıkarabilirsiniz. Ben büyük boy pişirme kağıdı kullandım. Önce bir tane pişirme kağıdımızı serelim. Şöyle yağlı kısmı üst tarafta kalacak ve daha sonra ikincisini de kapatalım. Yine yağlı kısmı kıymanın üstüne denk gelecek şekilde kapatmaya dikkat edelim. Ve daha sonra merdanemizle inceltelim. Şöyle güzelce incelttikten sonra hemen rulo olarak saralım. Çok sıkı sıkı sarmayalım. Şöyle 3 parmak kalınlığında sararsak çok daha iyi sonuç alırız. Geriye kalan kıymamızı yine pişirme kağıdının üzerine alalım. Bu sefer bölüm bölüm aldım çünkü yayması daha kolay oluyor. İkincisini de kapatalım ve daha sonra merdanemizle inceltelim.
Daha kolay olur diye büyük merdane kullandım ama bu minik var ya daha çok iş gördü. Evde varsa bununla da yapabilirsiniz. Elinizle iyice yayın ve merdane ile düzleştirin. Hepsi bu kadar. Yine çok sıkı olmayacak şekilde şöyle rulo olarak katlayalım. Çok sıkı sararsanız güzel pişmez. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Dönerinizi böyle hazırlayın ve daha sonra isterseniz buzdolabı poşetine rulo olarak sarıp dondurucuya kaldırabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Evet, 2 tane çıkarmıştık. Hemen fırın kabımıza alalım. Dönerimin sulanmasını istemediğim için biber domates eklemedim. Hemen pişmeye gönderelim. Önceden ısıtılmış 130 derecelik fanlı fırında şöyle alt rafında pişmeye gönderelim. Dönerimiz pişerken hemen diğer hazırlıklara geçebiliriz. Pidemizi şöyle minik minik doğrayalım. Pidemizi doğradık. Hemen domates sosuna geçelim. Çok lezzetli oluyor. Tavamıza 1 yemek kaşığı tereyağı, üzerine 1 yemek kaşığı şöyle tepeleme olmayacak şekilde domates salçamızı ekleyip öncelikle salçamızı güzelce kavuralım. Domates sosumuzun daha lezzetli olması için şöyle 1 çay bardağı hemen domates sosumuzu ekleyelim. Bu domates sosunu biliyorsunuz kışlık olarak hazırlıyorum ve birçok tarifimde kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Şöyle spatulamızla karıştırıp üzerine 1 su bardağı soğuk suyumuzu ekleyelim. Salça ve sosun tuzu yeterli geldiği için ekstra tuz eklemedim. Arzu ederseniz sizler kontrol edip ekleyebilirsiniz. İskenderimizin daha lezzetli olması için tavamıza şöyle bir tatlı kaşığı tereyağımızı alalım. Tereyağını erittikten sonra üzerine ekmeklerimizi ekleyip ve daha sonra ara ara karıştıralım. Ocağımız çok yüksek ateşte olmasın, orta kısıkta olsun ve ara ara şöyle bir güzel ekmeklerimizi kızartalım. Sizler ister kızartıp isterseniz sade olarak bırakabilirsiniz. Üzeri için bir yemek kaşığı böyle tepeleme tereyağımızı eritelim. Hemen fırınımızı kontrol edelim. 20-25 dakikanın sonunda çok güzel kızardı. 15 dakikadan sonra lütfen kontrollü pişirelim. Aksi takdirde bir anda kızarabilir. Bakar mısınız ya? Gerçekten muhteşem görünüyor. Bakın, inanılmaz güzel.
Bu tarifle evde yaprak döner yapmak inanın çok kolay. Sadece vermiş olduğum püf noktalara dikkat ederseniz çok lezzetli yapabilirsiniz. Şöyle böldükçe var ya o kadar mutlu oldum ki. Bakın evde de şöyle güzel lezzetler hazırlayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Eminim birçoğunuz birçok döner videosu izledi. Nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Evet, hemen ön hazırlıklarımız tamam. Şöyle İskenderimizi hazırlamaya geçebiliriz. Ekmeklerimiz çok güzel kızardı. Şöyle çıtır çıtır oldu. Servis tabağımıza alalım. Üzerine şöyle yaprak dönerlerimizi dizelim. Gerçekten çok güzel. Üzerine dönerlerimizi şöyle bolca dizdikten sonra hemen sosunu dökelim. Domates sosumuz gerçekten muhteşem oldu. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bolca soslu çok daha güzel oluyor. Şöyle güzelce kızdırdığımız tereyağımızı üzerine gezdirelim. Kendimi şu an en iyi restorandaymışım gibi hissettim ve bizimkiler lezzetine bayıldı. Gerçekten muhteşem bir tarif. Şöyle yanına 1-2 kaşık yoğurt ve biber domatesle süsleyelim. Sizler dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir tarif. Bu tarifle denemenizi tavsiye ederim. Çünkü bütün püf noktalarını şöyle detaylı olarak anlattım. Bu tarifle var ya başıma büyük işi açtım. Çünkü bizimkiler bundan sonra dışarıda döner yemek istemeyecek. Şöyle bir tane de tombik ekmekle ekmek arası hazırlamak istedim. Bakar mısınız? Çok çok lezzetli. Şöyle güzel de bir soğan salatası yapmıştım. Hemen üzerine alalım. Turşuyla sonlandıralım. Üzerine isterseniz ketçap, mayonez de gezdirebilirsiniz. Bu tarifi yapın, yaptırın. Asla pişman olmayacaksınız. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.